Çok yalnızım. Öyle ki kime sarılsam ağlarım. Kime sarılsam içimdeki özlemleri kusarım. O kadar çok yalnızım ki bu yalnızlıkta başımı belaya sokarım. Alır başımı bu kentten kaçarım. Hem kendime hem acılarıma sıkarım. Hey başıboş caddelerde kuduz yalnızlığım. Hey karanlıklarda yanan tek umut mumumu söndüren yalnızlığım. Çek artık ellerini beynimden. Ulan yetmedi mi çektirdiğin acılar? Keder, yeter, kader. Karnım tok, sırtım pek, kalbim aç. Tanrım, sana açan avuçlarıma dert değil mutluluk saç. Kaçma yüreğim, sonuna dek savaş. Eh be gözlerim, görülecekleri değil de görülmeyecekleri gördün. Eh be kalbim, sevilecekleri değil de sevilmeyecekleri sevdin. Hep, hep kendi kendine ettin. Biliyorum, bitecek bir gün bu sessizlik. Nerede, nasıl, kiminle? Hayatta mı, mezarda mı?